Bugün 19 Mayıs. Size yine teknemin yakınlarından sesleniyorum. Güzel bir gün bugün, güzel bir bayram. Herkesinki kutlu olsun. Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyoruz. 19 Mayıs'ı çalmaya çalışıyorlar. Nasıl çalmaya çalışıyorlar? Sabah gazetesi geçen gün 19 Mayıs'la ilgili bir tanıtım manşetten yayınladı, duyurdu. Burada Vahdettin, Atatürk, Damat Ferit ve niceleri sanki Kurtuluş Savaşı'nı birlikte başlatmışlar gibi gösterilmeye çalışıldı. Peki nedir bu işin gerçeği? Şudur. Atatürk'ü çalmaya çalışıyorlar. Baş edemediler. Atatürk tek başına ölümünden yıllar geçmiş, 10 yıllar geçmiş hala gizli bir lider gibi Türkiye'nin başında duruyor. Karalamayı denediler, Atatürk dememeyi denediler, her şeyi denediler ama duruyor. Sonra baktılar ki Atatürk'le kavga ederek biz bu işin sonuna gelemeyiz. Bunun için çalmaya çalışıyorlar. Çok sevdikleri Vahdettin'le, Osmanlı'nın çok sevdikleri son işte <laughs> veziri mi diyelim, ne diyelim, damat Ferit'iyle özdeşleştirip bu işi hep beraber yaptılar deyip Atatürk'ü de kendi saflarına çekmeye çalışıyorlar. Ve bunu yapan da kim? Bir zamanlar damat Ferit vardı. Şimdi bir damat var biliyorsunuz. Onun kardeşinin başında olduğu ve bugünkü damadın da kontrolünde olan Sabah gazetesi, Turkuaz gazetesi. Bunun altını çizelim. Sabah boşuna damat Ferit'i savunmuyor. Çünkü onların bir damat meselesi var. Bunu geçtik. Atatürk ve Vahdettin ilişkisine değinmek istiyorum. Bir rivayete göre Vahdettin Atatürk'e kızını vermek ister. Bir başka rivayete göre de Atatürk Enver Paşa gibi saray damatı olmak ister. Damatlık şimdi çok önemli ya. Atatürk'ün de damat olarak oraya girmesi. Hasan İzzettin Dinamo Kutsal İsyan kitabında bu meseleyi yazar. Sabiha Sultan Vahdettin'in kızıdır. Şimdi görüntüsünü de görüyorsunuz. Hoş bir hatundur. İki kızından biridir. Vahdettin'in onu, kızını Sabiha Hanım'ı Atatürk'le evlendirmek istediğini. Çünkü Atatürk'ü yaver olarak Almanya gezisine götürmüştür ve çok beğenmiştir Vahdettin. Ancak Hasan İzzettin Dinamo'nun Kutsal İsyan serisinde bahsettiğine göre Atatürk Sabiha Sultan'a şöyle der.
Sultanım çok güzelsiniz ama bir kusurunuz var. O da padişah kızısınız. Şimdi bu tartışmalı bir anekdot. İslamcılar da tam tersi Vahdettin vermek istedi diyorlar ama onu da diyemiyorlar. Çünkü Atatürk'e kız verilmesi çok hoşlarına gitmiyor bazen. Bakın Sabiha Sultan'ın daha sonra başka bir izdivaç yaptı. Atatürk'ünle evlenemeyen. Onun da bir kızı var. İşte Neslişah Sultan şu anda yaşıyor. Onu da görüyorsunuz. Gayet güzel bir hanımefendi. Ve köklerinde de belli ki o padişahlarımızın çok sevdiği Ukrayna kanından var. Ve bütün bu isimler bugün Osmanlı Hanedanı'nın bu isimleri veya hayatta kalan torunları görüyorsunuz ne kadar modern giyimli ve hepsi cumhuriyetçi. Hepsi gidip CHP'ye oy veriyor. Hiç ben Osmanlıcıyım diye ortalıkta dolanan MHP'ye, AKP'ye değil. Hepsi modern ve büyük dedeleri Vahdettin'in değil, Cumhuriyeti kuran Atatürk'ün haklı olduğunu düşünüyorlar. Bu devirde kim padişahlığı şunu bunu savunur? Bunun bir altını çizelim. Artı ama bir de kendimize çakalım. Öyle halifeler de, bizim halifeler biraz gevşektir. Mesela son halife ABDÜLMECİT Efendi. Şimdi onun bakın nü resimlerini getiriyorum sarayda. Gayet güzel işte açık falan. Bu halife son halife ABDÜLMECİT Efendi. Vahdettin'den sonra o geldi. Vahdettin kaçınca ve nü resimler yapıyordu. Halife. Halife ve nü resim. Bizim için siyasal İslamcıların aklı almaz bu resimleri. Bunlara her gün göstermek lazım bunu. Her gün. Şimdi bir diğer konu 19 Mayıs'ta Atatürk giderken Samsun'a çıkmak için, Anadolu'ya çıkmak için Vahdettin onu gönderdi. Doğru. Bunu kullanıyorlar siyasal İslamcılar. Fakat Vahdettin onu Anadolu'ya teftiş için gönderdi. Başı bozuklukları kontrol etsin diye gönderdi. Ha, bilinçaltında acaba oradan bir şeyler var, bir hareket başlatılır mı, var, olabilir mi? Olabilir, bilinçaltında olabilir. Ama İngiliz belgelerine göre baktığımızda Vahdettin onların esiri halde ve Atatürk'e küfürler yağdırıyor. Ve damadın gazetesindeki bu damat Feritli ve Vahdettin'li fotoğraflardaki kişiler Vahdettin ve damat Ferit Atatürk hakkında idam fetvası çıkarıyor. Halife olarak. Ya bak, bir halife nü resimler yapıyor, diğeri idam fetvası çıkarıyor. Yani Vahdettin vatan haini mi? Bence değil ama korkak. İngilizlerin eline esir düşmüş. Sonuçta bu ülkede yaşayan hiç kimse vatan haini değil. Herkes birilerine vatan haini diye çok kolay damgalıyor. Bugün de öyle değil mi? Hemen kızdıkları adama vatan haini. Hiç bitmiyor bu derdimiz. Kim vatanını sevmez? Hele padişah kendi tebaasının topraklarını kime teslim etmek ister? Onunki çaresizlik, kukla olmuş.
Yani eğer bunu yapacaksak kukla diyebiliriz. Yoksa hiç kimse bir padişah kendi koltuğunu, topraklarını niye satsın? İster ki o başında durayım. O duramadığını anlayınca, zaten duramayacağını anlayınca öbür tarafa yalakalık yaparak belki işte bir manda manda öyle oluruz diyor. Ve Atatürk'ün tabii 19 Mayıs'a giderken hedefi belli. Bir kurtuluş mücadelesi başlatmak. Atatürk pragmatist biri tabii. Vahdettin'den onu alıyor ki İstanbul'dan kolayca çıkabilsin. Bir izin alıyor. Yoksa çıkamaz. Takip edilir. Çünkü dikkat çeken bir paşa. Ve çıktıktan sonra da Atatürk bakın çok pragmatisttir. Bütün o Sivas kongreleri, şunlar bunlar, yanında parası da var. Camilerde yatıyor kalkıyor, milleti camilerde topluyor. Çünkü Anadolu'nun zamanının ruhu böyle. Başka türlü yapamaz. Oysa mesela Ege bölgesinde falan özellikle siyasal İslamcılar Atatürk'ün aleyhindeki fetva üzerinden gelen işgalci kuvvetlere işte o vardır ya meşhur tuz, şeker, ekmek ikram ediyorlar. Bunu yapanlar da siyasal İslamcılar o dönemin halifecileri. O sırada onlar halifeleri Abdülmecit'in bir sonraki nü resimler yaptığını bilmiyor. Osmanlı özü budur. Sarayın içinde bambaşka bir hayat vardır, tabağa bambaşka bir hayat yaşatırlar. Şimdi bakın, son günlerde bir darbe tartışmaları var. Bir tümamiral tenzili rütbe olunca istifa etti. Bir hanımefendi demeye dilim varmıyor. Çıktı Ülke TV'ye. İşte herkesi keseceğiz, öldüreceğiz, 50 kişilik listem var dedi. Sevda Noyan mı ne? Engin Noyan'ın eski metresi, sonra da Engin Noyan'ı kocasından boşatıp onunla evlendi. Böyle bir kadın. Ve keseceğiz, edeceğiz diyor. Bunu darbeciler için söylediğini söylüyor. Yine Fatih Tezcan diye bir müptezel, o da Twitter paylaşmış. 30 Ağustos'a kadar uyanık kalalım diyor. Hep bir darbe beklentisi. Şimdi son darbe tartışmalarında biliyorsunuz CHP'ye yamamaya çalıştılar. Orada suni bir gündem oluşturulmaya çalışıldığı söylendi. Bence suni bir gündem değil aslında. Gerçekten böyle bir korku var. Ve benim tahminim bütün bu Fatih Tezcanlar, Sevda Noyanların saldırıları ve AKP'lerin olmadık yerden hiç alakası olmayan bir şekilde darbe muhabbetleri yapması, hiç ağızdan çıkan laflarla alakası olmayan yorumlarda bulunmanın tek nedeni var. Hep bir korku var. Çünkü baskı rejimlerinde korku olur. Ve 30 Ağustos'ta terfiler var. Tarih çok önemli. Ve terfilerden önce istifalar da başladı. Ve benim tahminim bu 15 Temmuz hain darbe girişimini engelleyen Atatürkçü subayların tasfiyesine geldi sıra. Onlar gerçi darbeyi engellediler ama hiçbir zaman güvenmiyorlar. Çünkü onlar FETÖ diye engelledi. Onların başka sivil darbelere de karşı olduğunu biliyorlar. Böyle bir temizlik harekatı bekleniyor şimdi. Bu yüzden de başımıza her şey gelebilir diye gerçekten suni gündem yaratmıyorlar. Böyle bir korku var. Peki darbe olur mu bu ülkede? Ben hiç zannetmiyorum. Bu iş demokrasi içinde çözülecek. Demokrasi içinde çözülecek. Bu kadar sabrettik, böyle çözülecek. Çünkü bakın bunlar hep mağdurdular. 28 Şubat bizi engelledi, 12 Eylül'ü engelledi. Aslında bir mağduriyetleri çok da fazla yoktu. Bakınca o süreci, şimdi o zamanlar sert bir şekilde eleştiriyorduk ama şimdiki bazı siyasal İslamcıların dediği gibi 28 Şubat'ı bile arar hale geldik. Hiçbir zaman mağdur değillerdi ama hep bu mağdur edebiyatını yaptılar ve şimdi de gerçekten korkuyorlar. Ama darbe marbe olacağı yok. Çünkü bunların iktidara geldiklerinde ne olduklarını, mağdurların nasıl mağdur olduklarını bu ülkenin yaşayarak görmesi gerekiyordu. Hepimiz çok çektik ama bunu yaşayarak görmeliydik ve gördük. Kuşkusuz bu ülkenin tarihinde yeni 19 Mayıs'lar olacaktır. Atatürk'ün ruhu gençlerde, yeni nesilde vücut bulacak ve Anadolu'yu yine kurtaracaktır.